Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulullah Muhammed Seyyidina ve Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Resul, Destur. Mevlana Şeyh Fazla Şeyh Muhammed el-Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayr fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, İnsan Allah Azze ve Celle mümin nasıl yaklaşır, daha yakın olur diye söylüyor. İbadetleri, nafileleri yaparak, tabi farzları yapmaları insanların o Allah'ın emri olan farzlar, onlar yapılması gereken 5 vakit namazdır, oruç, zekat, hac, onlar yapılacak. Ondan dışında nafile dedi, sünnetlerdi. Hep sünnetleri yapmak. Ondan sonra vacip olan, yani müekket sünnetler var. Onlar sabah namazının öğlen, ikindi, sabah, akşam, o müekketlerin dışında nafile olan daha fazla. Mesela öğlen namazının son 2 rekatını 4 rekat. Ondan sonra ikindi sünneti, akşam evvabinler, işrak, kuşluk namazları, onlar nafile namazlar. İsteyen kılar, isteyen kılmaz ama Allah Azze ve Celle yaklaşmak isteyen onları daha fazla yapar. Onlar ne kadar Allah Azze ve Celle'ye yaklaşırsa o kadar faydası olur. Allah Azze ve Celle hadisi kutsi'de buyuruyor. Kulum bana nafilelerle yaklaşır. O yaklaştı, onun daha yaklaştıkça ben onun eli olurum, ayağı, yürüyen ayağı olurum diye Allah Azze ve Celle'nin hadisi kutsi dedi. İnsanlara müjde veriyor. Onun için Allah Azze ve Celle ne kadar yaklaşabilirse insan, ne kadar yapabilirse yapması lazım. Mümin tarikat ehli yapamadığımı gene de Allah niyetine göre verir. Yapmak isteriz. Bütün sünnetleri, farzları zaten yapıyoruz. Allah yardım etsin. Şimdi de çoğu insan namaz kılamıyorum diyor. Kıldınca bir şey hal oluyor. O hal şey değil, mazeret değil. Mazeret değil. Namaz kılmak, farz olan namazı kılmak her Müslümana Allah'ın emridir. Onu yapması lazım. Nasıl hastaysa oturarak kılacak, kalkıp kılamazsa. Hatta hiçbir yere kımıldamasa bile gözleriyle namazı kılması lazım. Şimdiki insanlar yok işte namazda şöyle oluyordu, kılamıyorum, kıldırmıyorlar. Kıldırmıyor dediğin nefis kıldırmıyor. Sen onu nefsini kıracaksın, o namazı kılacaksın. Başka çaresi yok. Onu kıldıkça o dediği haller üstünden gider. O haller kalmaz Allah'ın izniyle. Mazeret, farzlar için mazeret olmaz. Yapamadıkları şeyleri oruç hastaysa yapamaz. Onun yerine fidyesini verir. Ama namazı muhakkak namazın fidyesi yani olmaz. Onu yani dediğimiz gibi hiçbir hareket yoksa bile gözüyle konuşamıyorsa içinden okuyarak kılması lazım. Yani onu yapması farzdır. Başkası artık onun yerine öldükten sonra Allah affetsin, ne yaparsa yapsın artık. Allah muhafaza etsin. Allah kolaylık versin. İbadet lezzeti versin. İbadet kılınca bir haz duyar insan, bir güzellik hisseder. Onu hissetmeyen onun için mazeret yapar. Allah o hazı, güzelliği hepimize versin. O kalbimize nur iman olsun, ferah olsun inşallah. Ferahlık, sıkıntılar onunla gider inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.